Bugün özel eğitimi konuşacağız. Bunun için Gazimağusa'da faaliyette olan Özel Eğitim ve İş Eğitim Okulu'na konuk olduk. Okulun amacı buradaki gençleri hayata hazırlamak ve onların yaşam standartını artırmak.
Hayatımızın parçası olan özel gereksinimli bireyler, kendileri için faaliyette olan merkezlerde topluma yararlı birer birey olarak yetişmeleri için örnek bir mücadele veriyor. Gazimağusa'da Özel Eğitim ve İş Eğitim Okulu da bunlardan bir tanesi. doksan dokuz öğrencisi ve yirmi dokuz öğretmeniyle büyük bir özveriyle hizmet veren okul yönetimi ve okuldaki gençler, şimdilerde yirmi beş Mayıs akşamı Rauf Raif Denktaş Kültür ve Kongre Merkezi'nde sunacakları yıl sonu gösterisine hazırlanıyor. Onlar gecede tüm davetlilerin ayakta alkışlayacağı muhteşem bir gösteri için tek yürek oldular. Gösteriye destek veren kadro B R T'ye duygu ve düşüncelerini aktardı. Okulun sorumlu öğretmeni Emir Ali Evcimen okul hakkında bilgi vererek doksan dokuz öğrenciye yirmi dokuz öğretmen tarafından birçok farklı eğitimin verildiğini, amaçlarının onları hayata hazırlamak olduğunu belirtti.
Her yıl aksatmadan e, özel gereksinimli öğrencilerimizin neler yapabileceğini e, halkımızla paylaşmayı seviyoruz biz. E, ve bir gösteri hazırlıyoruz. yirmi beş Mayıs akşamı e, tüm halkımızı e, öğrencilerimize destek vermesi için, onları alkışlamaları için e, Ekran e, Kültür ve Kongre Merkezi'ne davet ediyoruz.
Gençlik Dairesi Sanat Danışmanı Adem Öksüzoğlu da yedi yıldır Özel Eğitim Merkezi'nin sanat danışmanlığını yaptığını belirtti.
Bu yıl ise Atatürk'ün son balosunu e, <clears throat> sahneleyeceğiz.
Doğu Akdeniz Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Çetin Aydar da her türlü desteğe hazır olduklarını belirtti.
Destek bizim öğrencilerimiz için de aynı zamanda büyük bir eğitim alanı. Böyle bir eğitimin yapıldığını görmeleri, bizzat deneyimlemeleri çok önemli. Onun için biz elimizden gelen her türlü desteği vereceğimizi kendilerine söyledik.
Gösterinin müzik düzenlemesini ise Lefkoşa Türk Belediyesi Orkestra Şefi Oscar Hoca yapıyor.
Etkinliğe, bu güzel et ve anlamlı etkinliğe e, müziklerin düzenlenmesi yönünde katkı e, koydum. Bundan da çok büyük mutluluk duymaktayım. E, değerli arkadaşlarımla böyle bir güzel katkıda bulunmaktan büyük mutluluk duymaktayım. Teşekkür ederim.
Doğu Akdeniz Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Koro Şefi Erkan Dağlı da etkinliğin önemine vurgu yaptı.
Ben herkese buradan çok teşekkür ediyorum. İnşallah halkımız da e, katılarak bu özel gecemizde e, yirmi beş Mayıs akşamı altıda on sekizde bizlere güçlü bir şekilde alkışlarıyla destek olurlar.
Okulun dikiş atölyesi öğretmeni Nesrin Yardımcı ise gösteriye nasıl hazırlandıklarını anlattı.
Dikiş atölyesi olarak o dönemde giyilen kıyafetlerin bir önce kalıplarını çıkardık, hazırladık. Öğrencilerimize uygun olarak hepsi dikildi. Yine atölyede çalışan öğrencilerle beraber yaptık bunları. Ee, sanırım otuz tane kadar öğrencinin kıyafetleri tamamen e, elde hazırlandı burada.
E, takılarını hazırladık. E, ne gerekiyorsa dekoru falan hepsini elimizden geldiğince yapmaya çalıştık.
Sizin de görmüş olduğunuz gibi büyük bir ekip, büyük bir kadroyla yirmi beş Mayıs akşamı Özel Eğitim Gençleri e, Kongre Merkezi'nde, Gazimağusa Rauf Raif Denktaş Kültür ve Kongre Merkezi'nde çok güzel bir organizasyon, yıl sonu gösterisi sergileyecek. Evet, özel eğitim gereksinimi bireyler dedik. Hepimiz bunun için birer aday olduğumuzu unutmayalım ve bu gençlerimizi asla dışlamayıp onlara kucak açalım.